Nasıl anlayacağız ette problem olup olmadığını?
Ette problem olup olmadığını nasıl anlarız? Şimdi etin bir kesilmiş bir hayvanın hemen anında kurbanda özellikle hani kurban kavurması dediğimiz olay vardır. O tamamen yanlış bir şeydir. Her zaman iyi et, steril bir ortamda dinlendirilmiş et. Yani burada görmüş olduğunuz gibi koyu bir kırmızı, açık bir kırmızı et olsaydı evet taze et ama üzerinde durdukça fazla bakteri toplar. Bir. O yüzden kurbanda veya herhangi bir et aldığımızda kasaptan o etin dinlendirilmiş hafif bu şekilde kahverengi bir renge dönmesi lazım.
Bir dakika. Etin bozuk olup olmadığını nasıl anlarız veya farklı etlerin bozuk olup olmadığını nasıl anlarız?
He.
Kırmızı ette baktık kırmızı, evet güzel, bu iyi dinlenmiyor.
Şöyle, evet.
Yani bozukta da bu renk olmuyor mu?
Bozukta bu renk olmaz. Bozukta daha siyahımsı bir renk olur ve üzeri böyle petrol mavisi gibi parlamaya başlar. Bu çapraz bulaşmaya müdahale etmiş bir et olur. Üzeri parlar, rengi daha siyah olur ve koku alırsın zaten. Yani e, et kokar, ağır kokar.
Et kokar.
Sirke gibi, keskin keskin sirke gibi et kokar.
Biraz daha beklesen kurtlanır diyorsun.
Kurtlanma olmaz da, kurtlanma dördüncü günden itibaren ya da üçüncü günden itibaren kurtlanmaya başlar. Üzeri toksitlenmeye başlar. Üçüncü gün, dördüncü gün yumurtalamaya başlar. Bakteri, beşinci gün kurtlar çıkmaya başlar. O yüzden kolay kolay kimse kurtla et satmaz, kolay kolay kimse kurtla et yemez ama ne kadar çok dinlendirirsek buzdolabında et o kadar dinlenmiş taze bir et olur. Ancak bunu bir de kasaptan aldık, dinlendirmek için eve getirdik, evde tuttuk dışarıda iki saat, üç saat, o zaman da et kokmaya başlar. Kasaptan aldığımız gibi soğuk zinciri hiçbir şekilde kırmadan evin dolabında muhafaza etmemiz lazım.
Şimdi bu kadar elledik elledik mesela. Yani ellerinizi yıkadınız geldiniz muhtemelen, öyle tahmin ediyorum yani de.
Hı. Evet.
<laughs> E, <laughs> yani, ya biz bizeyiz yani, hani program çekiyoruz diye değil, yiyeceğiz yani.
Evet. Evet. Yiyeceğiz tabii hocam. Ben yerim hocam.
Tamam, ye, yiyebilmek için şimdi buna nasıl müdahale etmemiz lazım?
Şimdi buna ilk önce tavayı yaklaşık beş dakika ısıtmamız lazım. Bakın.
Bu sefer döküm tava kullanıyorsunuz.
Döküm. Çünkü en iyi et mühürleme döküm tavada olur. Çünkü döküm ısındıkça etin dışına vereceği o mühür, etin içerisinde ne kadar protein, lezzet, tat varsa etin dışını biz güzelce bir mühürleyeceğiz. Mühürlememiz lazım ki et içerisindeki suyu dışarı salmasın. Bunun için de daha ısınmadı hocam o.
Peki bir dakika, bu ısındı şu anda. Tamam, ısınıyor. Altında biraz açtım ama
Elimiz, elimiz hafif yanması lazım. Elimize hafif ısı gelmesi lazım.
şu anda bence geliyor gibi.
He? Yok, daha gelmiyor. Et coz coz etmesi lazım hocam.
Ha, uzaktan bizim eli de pişecek.
Tabii. Aynen öyle. Şimdi bunun üzerine hafif şöyle bir soya sosu. Şöyle güzelce. Hafif şöyle bir masaj yapacağım.
Cos etmediği sürece etin dışı mühürlenmesi lazım. Etin dışını mühürlemezsek su ne yapar? Komple tavaya bırakır. O zaman da et etlikten çıkar. Eti yapabileceğimiz tek şey soya sosu. Soya hem bir proteindir hem bir ee, sirke dökersek et çürür pişerken.
Sirke döksek mesela? Nasıl?
Çünkü asit var içerisinde. Eti çürütürüz.
Anladım.
Olmaz, kokar. Şimdi bak. Aldık mı sesi? Şimdi diyor ki ben hazırım. Alalım sesi. Gördün. Şimdi biz bunun etrafını güzelce mühürleyeceğiz. Şunu gördün mü hocam? Hocam.
Evet, bu taraf güzel oldu.
Bura hazır. Bu tarafı da mühürleyeceğiz. Sonra bunu kesmeye başlayacağız.
İnanılmaz bir mühürlendi. Yarısı da pişti bunun neredeyse.
Şimdi yok, daha pişmedi. Şimdi dışındaki suyu ne yapıyoruz? Bak, suyu hiçbir şekilde dışarı bırakmıyoruz. Burada bir de
Yüksek ateşte ama gidiyoruz.
yüksek ateş değil, orta ateş. Bunu tavayı başta ne dedim? Mühürlemek için yaklaşık bir dört buçuk beş dakika ısıtmamız lazım.
Evet.
Şimdi burada bizim bir de avokadomuz var.
<laughs> Ne alaka?
Avokado ne alaka? Yanına garnitür yapacağız ya. Şimdi bunu buradan şöyle güzelce şöyle aldık.
Ekibe bakıyorum gerçekten avokado mu vardı diye.
Evet.
Onlar da evet diyor, tarif öyle diyor.
Şimdi genelde hep havuç, brokoli vesaire vesaire sebzeler. Herkesin bildiği şeyler. Biz de burada ne yapalım dedik? Ekipçe. Avokadoları da şöyle ızgara yapalım.
Kabuklu.
Kabuklu. Kabuğundan ayırabilirler. Çünkü yumuşak. Burada da mangomuz var. Herkes mango tüketebilir.
Yerli üretim.
Yerli üretim. Mersin, Anamur, Mut, Alanya, Antalya bölgesinde bu yetişiyor. Hocam eti bir çevirelim. Hocam ne eli, elinle çevirsene ya, et bu ya.
Elimiz ama elimiz ya mikrop, mikrobiyolojik yük.
Aa, hocam.
O kadar anlattık, gıda zehirlenmesi filan. Böyle yan mı tutacağız şimdi böyle?
Evet, bastırmayalım, evet. Evet.
Ette nasıl lokum gibi var ya.
Şimdi onu keseceğiz burada. Bir daha cızbız yapacağız, tabağa koyacağız. Hepsi o. Hocam avokadoları bir ters düz edelim.
Tavukta peki çürümüş eti nasıl anlarım?
Çöp.
Nasıl anlarım yani?
Nasıl anlarsın? Kokar, rengi değişir.
Rengi böyle gri.
Beya-, beyazdan sarıya döner.
Hmm.
Bir. İkincisi ağır bir koku olur.
Üçüncüsü tavuğun üzerindeki deri var ya.
Evet.
Deri zaten tavuğun kokmuş mu ne olduğunu anlatır. Deri yağ bırakır üzeri sıcağı gördüğü zaman, yağ bıraktığı zaman da üzerinde koku oluşmaya başlar. Üzerine elini şöyle derisine değdiğin zaman elin sümükleşir. Bil ki kokmuş tavuk.
Bu sümükleşmeyi şarküteri ürünlerinde de çok görüyoruz. Onlar için salam falan böyle üstü böyle bir değişik bir hal alıyor.
Salam, sosis. Onda, ondaki sebep de içerisinde kullandıkları nişasta veya un.
Nişasta mı kusuyor?
Ke, kusar. Yağ kusar. Yağ kustuğu zaman da üstü yap.
O zaman bozulmuş anlamına gelmiyor mu?
O zaman bozulmuş anlamına geliyor. Hocam şu an etimiz hazır. Bak şimdi. Eti buradan aldık. Her yerini mühürledik. Doğru mu? Şöyle görebiliyoruz değil mi arkadaşlar?
İçi kaldı yani. İçi şöyle bak.
Hocam. Hocam çok sabırsızsın ya. Vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi etimizi şöyle bir keselim. Etin suyu çıktı mı dışarı hiç?
Yok.
Çünkü dışını mühürledik bunun. Şimdi buradaki en önemli nokta.
Muazzam bir görüntü.
Bunu da aldık. Şimdi burayı tekrar cizettik. Burayı da cizeceğiz. Burayı da edeceğiz. Bunu da aldık. Bir de bunu buraya koyduk. Şimdi etin pişip pişmediğini nasıl anlarız? Alt tarafta ısıyı dökümden dolayı aldığı için etin üzeri az sonra gözyaşı gibi hafiften sulanmaya başlayacak. Tak çevireceğiz. İçi hafif pişmemiş değil.
Bir dakika. Hafif suyu şu anda yavaş yavaş başladı.
Bak sulanmaya başladı. Evet, sulanmaya başladı. Şimdi o suyu daha fazla etin dışına vermemek için bir alt yapacağız. İş bitecek. Çünkü şu an alttan pişiyor et. Üstü çiğ kaldı ya, sulanmaya başladıktan sonra ters çevireceğiz. Sakın hala şunu demeyin.
Ya burada öteki tarafı da mühürlüyorsun.
İki taraf.
Mühürlüye mühürlüye içinde pişirmiş olacağız yani kısacası.
Aynen öyle. Eti çok fazla pişirmeyeceğiz. Etin içerisindeki proteini komple öldürürsek hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden çiğ demiyorum, hafif pembe olması lazım. Kanlı demiyorum, hafif pişmiş olması lazım.
Şu anda bile kan yok çünkü iyi dinlenmiş bir etti bu.
Yok. Evet bak suyu çıktı, gördün mü hocam üstüne? Şu an et sulanmaya başladı. Et suyu sulanmaya başladı.
Ne kadar bekleyeceğiz bunu?
Hocam iki dakika alt, iki dakika üst.
Bu kadar.
O kadar.
Dört dakikada pişer mi et?
Dört dakika e, pişiriyoruz işte. Şimdi bak burada avokadolarımız hazır. Izgara avokado. Bunlar da bizim mangolarımız. Suyu gördük.
Ananaslı yapıyorlar eti bazı yerlerde görüyorum.
Evet.
Niye öyle yapıyorlar?
E, o biraz Arjantin usulü. Gördün değil mi? Bak. Bitti. Bunu da aldık. Bunu da böyle çevirdik.
Bunu da böyle çevirdikten sonra. Şimdi bak. Bitti. Olay bu. Gördük mü? Etin, etin, etin suyunu da bir görelim mi şöyle?
Ve lokum gibi yani yumuşak.
Bak. Gördün mü? Bu aktı. Bunu artık ne yapıyor? Diyor ki suyu terlemeyi yaptı. Aldık. Etin içerisinde hiçbir şekilde bir bakteri vesaire bir şey de olmadığına göre artık almamız lazım bunu. Suyu görüyorsunuz.
Evet, et nasıl pişirilir? Tavada, döküm tavada bugün
Şöyle. Şimdi şu yok, yanma yok.
sağlıklı, yanma yok.
Hocam altını bir kapatabilir miyiz?
Ve biraz yani kahverengileşmeler falan tabii oluyor, o kadar olacak yani. O proteinin ısıyla karşılaştığında ortaya çıkan Maillard reaksiyon.
Hocam suyu görüyorsun değil mi? Bak. Bak.
Muazzam.
İşte bu. Bu kan değil. Etin kendi mühürlenmiş suyu.
Zaten renginden belli yani.
Şuradan da evet mangosunu ilave edelim.
Pişmiş et suyu.
Şimdi bunun üzerine şuradan hafif bir çiğ ilavesi yapacağım. Şöyle. Özellikle çok az bir şey de hafif şöyle.
Ete zeytinyağı dökülür mü?
Of.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Kesinlikle evet. Hafif bir çay kaşığı soya sosuyla tuz yerine çok az bir şey soya sosuyla da böyle güzel bir et pişirebiliriz hocam.
Muazzam. Muazzam. Şuradan yani da, art dayanamayacağım.
Ne yapıyoruz hocam?
Dayanamayacağım ya. Bir yok.
Bıçak da vereyim mi hocam?
Şu tavadan biz istikakımız bu.
He.
O ekrandaki değerli izleyenlerimizin istikakı olsun.
Evet. Şu bizim için önemli olan etin bu karamelize suyu. Kanlı suyu değildi. Onu da yaptık. Etimiz hazır. Evet hocam, nasıl bulduk?
Kayboldu.
Kayboldu mu?
Ağızda kayboldu.
Hocam şöyle bir parça alsam şuradan.
Mideme gitti, gidemedi.
Bak.
Onu oraya almayalım. Onu tabaktan alayım abi.
Niye almayalım?
Tabaktan alayım lütfen.
Hocam nasıl olacak o ya?
Yani şöyle tabaktan, bıçağımız burada.
Tamam.
Hangi parça güzel?
İstediği hep bütün parçaları güzel.
Bu parça daha hoşuma gitti.
Evet. He, büyük lokmayı görünce tabii orada.
Yok ondan değil de yani şöyle, evet şöyle alalım arkadaşlar. Evet, sabah sabah da et yenir mi bilmiyorum ama olsun.
Hocam etin saati olmaz. Sabahı, gecesi, gündüzü yedi yirmi dört yememiz lazım. Ama abartmadan. E sabahleyin de böyle bir güzel bir et olmuş. Niye yemeyelim?
Garip bir koku var.
Nasıl bir garip bir koku var?
Tadına bakar mısın?
Nasıl bir garip koku var? Ya hocam Allah aşkına ya.
Çok elledin bence ondan. Güzel mi? <laughs> Afiyet olsun, şaka yaptım. Eline sağlık, muhteşem olmuş. Bu arada burada da etin yanına başka bir şey yapacaktın galiba. Onun tarifini hızlıca verebilir misin? Kapatalım programı.
Hocam vallahi boğazıma dizdin ya. Burada pirinç Pirinç makarnası vardı. Bu pirinç makarnasını da unuttuk hocam da et yemekten.
Güzel mi gerçekten bu?
Süt. Sütün içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir su bardağı suyun içerisine makarnayı atıyoruz. Pirinç makarnasını dört dakika haşlıyoruz. Etin yanında garnitür olarak servis edebiliriz.
Bir su bardağı süt, bir su bardağı su.
Su kaynatıyoruz. Kaynatırken de pirinç makarnasını içerisine atıyoruz. dört dakika haşlıyoruz. Haşladıktan sonra da etin yanına garnitür olarak.
Yağlayacak mıyız onu sonra makarna gibi?
Yok, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Gerek yok.
Evet. Ya ben şimdi bunu biraz yedim ama bu
Biraz yemedin hocam maşallah, ha böyle gö- götürüyorsun yani, biraz yedin.
iyi yani değil mi bu?
İyi tabii hocam, iyi olmasa yer misin sen onu?
<laughs>
Sürekli götürüyorsun yani.
Evet değerli izleyenler, Hayatın Ritmi'nde bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın. Merak ettiğiniz sorularınız varsa, özellikle evde cevabını aradığınız, bizlere ekranlarınıza gelen iletişim kanallarımızdan yazmayı unutmayın.